Merhaba arkadaşlar, Coin Evreni YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mexc borsası ve Coin Evreni YouTube kanalının partnerliğiyle düzenlenmiş olan etkinliğimize katılarak 35 dolar değerinde vadeli işlem bonusunu nasıl kazanırız? Bu videomuzda bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, 35 dolar değerinde bir bonusumuz var. Mexc borsasıyla yapmış olduğumuz partnerlik kapsamında 35 dolar değerindeki bu bonusu sizler de kazanabilirsiniz arkadaşlar. Detaylara geçmeden önce hemen hatırlatmalarımızı yapalım. Bizlerle nerelerden iletişime geçebilirsiniz? Kanalımıza geldiğimiz zaman bizim burada sosyal medya kanallarımız mevcut. Twitter sayfamız, Telegram sohbet grubumuz ve Telegram duyuru kanalımız var arkadaşlar. Özellikle Telegram sohbet grubumuza gelerek soru, görüş ve önerilerinizi bizimle burada paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımızın açıklamalar kısmında da sosyal medya kanallarımızı bulabilirsiniz diyelim ve detaylarımıza geçelim arkadaşlar. Öncelikle bu etkinlik yalnızca bize özel ve bizim referans linkimiz üzerinden üye olan kullanıcılara yapılacak bir etkinliktir arkadaşlar. Bu sebeple videonun açıklamalar kısmına bırakacağım İndirimli Mexc borsası kayıt linkine tıklayarak borsaya üye olmanız gerekiyor arkadaşlar ve etkinlik yalnızca yeni üyeler içindir. Şu anda Mexc borsasına kayıtlı ve kimlik onayı yapılmış bir hesabınız varsa sizler bu etkinliğe katılamazsınız dostlar. Yalnızca 20 Haziran ve 26 Haziran tarihleri arasında bizim referans linkimiz üzerinden borsaya kayıt olan ve kimlik onayını tamamlayan kullanıcılar bu etkinliğe katılım sağlayabilecekler. Etkinlik kapsamında yapacağımız işlemler şunlar olacak arkadaşlar. 35 dolar değerindeki bu bonusu kazanmak için ne yapmamız gerekiyor? 20 Haziran ve 26 Haziran tarihleri arasında Coin Evreni YouTube kanalına özel referans linki üzerinden borsaya, Mexc borsasına kayıt olduktan sonra kimlik onayınızı tamamlayacaksınız ve daha sonra kimlik onayınızı tamamladıktan sonra 5 dolar değerinde bir vadeli işlem bonusunu kazanacaksınız dostlar. Daha sonra vadeli işlemlere yatırımınız 200 dolar ve üzerinde olduğu zaman borsa üzerindeki vadeli işlemler hesabınıza 200 doların üzerinde bir bakiye yatırdığınız zaman ve 2000 dolar değerinde bir işlem hacmi oluşturduğunuz zaman vadeli işlemler kısmında 2000 dolar üzerinde bir işlem hacmine ulaştığınız zaman 10 dolar değerinde bir bonus daha kazanacaksınız. Vadeli işlemler kısmında 1000 doların üzerinde bir yatırma işlemi yaptıktan sonra yine vadeli işlemler kısmında 5000 doların üzerinde bir işlem hacmi oluşturursanız 20 dolar değerinde ekstra bonus kazanacaksınız arkadaşlar. Şimdi sizler bunları nasıl yapacaksınız? Hemen sizlere bunu gösterelim. Öncelikle videonun açıklamalar kısmındaki kayıt linkine tıkladığınız zaman sizi böyle bir kayıt sayfası karşılayacak. Buraya e-postanızı, şifrenizi yazdıktan sonra şifrenizi tekrar yazacaksınız Ve kodu al butonuna bastığınız zaman sizin mail adresinize bir doğrulama kodu gidecektir. O doğrulama kodunu da buraya yazdıktan sonra buradaki kullanıcı sözleşmesini de onaylayacaksınız. Ve bakın burada davet kodu olarak bizim referans kodumuz burada otomatik olarak yazılmış olacaktır dostlar. Daha sonra kayıt ol butonuna basarak borsaya kayıt olacaksınız. Daha sonra borsaya giriş yapacaksınız arkadaşlar. Bizler şu anda borsaya giriş yaptık. Giriş yaptıktan sonra kimlik onayınızı tamamlamanız gerekecek arkadaşlar. Bu sebeple bakın burada profil kısmını göreceksiniz ve burada kimlik yazan yere gireceksiniz arkadaşlar. Buradan sizler birincil KYC yani kimlik onayınızı tamamlayacaksınız. Kimliğinizin ön yüzü, kimliğinizin arka yüzü ve yüzünüzün selfiesini de vererek arkadaşlar buradaki kimlik onayınızı tamamlayacaksınız. Daha sonra bonus ödüllerinizi alabilmek için arkadaşlar bakın burada 2 adet farklı bonusumuz mevcut. Sizler kimlik onayınızı tamamladığınız zaman zaten 5 dolar değerinde bonusunuzu kazanmış olacaksınız. Sizler bakın buradaki 200 dolar üzerinde yatırım ve 2000 dolar hacim yaparak 10 dolar kazanmak istiyorsanız 200 dolar üzerinde bir yatırım yapacaksınız. Fakat buradaki 1000 dolar üzerinde yatırım ile 5000 dolar hacim yaptıktan sonra 20 dolar değerindeki bonusu kazanmak istiyorsanız da arkadaşlar 1000 doların üzerinde bir yatırma işlemi yapacaksınız. Bunu nasıl yaparsınız? Borsaya geldikten sonra bakın burada cüzdan kısmınız mevcut arkadaşlar. Cüzdan özeti kısmına geliyoruz. Burada spot cüzdanı kısmında dilediğiniz herhangi bir kripto parayı arkadaşlar borsaya yatırabilirsiniz. Daha sonra bunu vadeli işlemler kısmına transfer etmeniz gerekecek. Örneğin sizler borsaya USDT tokeni yatırdınız arkadaşlar veya herhangi bir başka token yatırdınız ve onu borsa üzerinden piyasalar kısmından arkadaşlar herhangi bir kripto para yatırdıktan sonra USDT tokenine çevirdiniz. Ne yapacaksınız? Bu USDT tokenleri vadeli işlemler kısmına transfer etmeniz gerekecek. Bunun için de bakın burada transfer kısmı mevcut arkadaşlar. Örneğin sizler 200 doların üzerinde bir yatırma yapacaksınız ve buradaki 10 dolarlık ödülü almak istiyorsunuz. Örneğin 220 dolar değerinde bir bakiye gönderdiniz. USDT olarak cüzdanınızda borsa hesabınızda spot kısmında duruyor. Buradaki transfer kısmına girdiniz ve spot cüzdanınızdan buradaki vadeli işlem cüzdanını seçeceksiniz ve elinizde bulunan USDT tokenlerin tamamını da seçtikten sonra transfer et butonuna basarak bakiyenizi vadeli işlemler kısmına aktaracaksınız arkadaşlar. Ve daha sonra bizden yapmamızı istedikleri şey 2000 doların üzerinde bir işlem hacmi oluşturmamız istenmiş arkadaşlar. Peki bizler bu 2000 dolar işlem hacmini nasıl oluştururuz? İşte buradaki vadeli işlemlerde işlem yaparak arkadaşlar, bakın burada vadeli işlemleri göreceksiniz. Vadeli işlemler hesabınıza para gönderdikten sonra Buradaki vadeli işlemler piyasalarını açıyorsunuz arkadaşlar. Ve burada dilediğiniz herhangi bir paritede, örneğin BTC USDT paritesinde işlemler yapacaksınız. Buradan bakın kaldıracınızı ayarlayabiliyorsunuz. Şu anda 20 kaldıraç seçilmiş durumda. Bakın bunu bu şekilde düşürebilirsiniz. Bu şekilde artırabilirsiniz. Örneğin sizler 200 dolar yatırdınız ve buradan kaldıracınızı da 10 kaldıraç yaptınız arkadaşlar. Hatta risk almanıza da gerek yok. Şu şekilde 5 kaldıraç yaparsınız dostlar. Onayladık ve kaldıracımızı ayarladık. Daha sonra bakın buradaki satış kaldıracımızı da yine düşürelim. Bu şekilde bunu da 5 kaldıraca düşürdük. Sizin elinizde 200 USDT tokeni vardı arkadaşlar. Ne yapacaksınız? Örneğin BTC USDT paritesinde bir long veya bir short işlemi açacaksınız 5 kaldıraçla. 200 dolar ile 5 kaldıraçlı bir işlem açtığınız zaman ne olacak arkadaşlar? 1000 dolarlık bir işlem açmış olacaksınız. Ve daha sonra ne yapacaksınız? Açmış olduğunuz işlemi zarar etmeyecek şekilde tekrar geri kapatacaksınız. Bu şekilde ne olacak? 1000 dolar ile öncelikle pozisyonunuzu açtınız. Daha sonra pozisyonunuzu kapattığınız zaman da yine 1000 dolarlık bir işlem hacmi yapmış oldunuz. Toplamda 2000 dolarlık işlem hacmine ulaşmış olursunuz arkadaşlar. Bu şekilde ne yaptınız? Bakın buradaki 2000 doların üzerindeki işlem hacmi görevini de tamamladınız ve ne oldu? Sizler 10 dolar değerinde bir bonus daha kazanmış oldunuz. Dileyen arkadaşlarımız 1000 doların üzerinde bir yatırım yaparak vadeli işlemler kısmına 1000 doların üzerinde bir yatırım yaparak ve orada long ve short işlemleri açarak 5000 doların üzerinde bir hacim oluşturarak 20 dolar değerindeki bonusu da kazanabilirler arkadaşlar. Toplamda 35 dolar değerinde bir bonus kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Fakat şunun uyarısını yapalım dostlar. Sizlerin buradan kazanmış olduğu 35 dolar değerindeki bonus çekilebilir bir bakiye değil arkadaşlar. Bunlar size vadeli işlemlerde kullanmanız için verilen bonuslardır. Nereye gelir arkadaşlar? Cüzdanınızdaki vadeli işlemler kısmına gelecektir. Sizler kazandığınız 35 dolar değerindeki bonus ile ne yapacaksınız arkadaşlar? Yine buradaki vadeli işlemler piyasalarında long veya short pozisyonları açarak, işlem açarak arkadaşlar kar etmeye çalışacaksınız. Örneğin sizler geldiniz ve buradan 20 kaldıraç seçtiniz arkadaşlar. Ve örneğin BTC'ye bir long pozisyonu açtınız. Kazanmış olduğunuz 35 dolar değerindeki bonusla 20 kaldıraçla bir long pozisyonu açtınız arkadaşlar. Bu şekilde tamamını seçtiniz. Long 20x dediniz ve pozisyonunuzu açtınız.
Ve BTC yükselmeye başladı arkadaşlar. Ne oldu? Siz kar etmeye başladınız. 35 dolarınız ne olacak? Örneğin 50 dolar olacak, 60 dolar olacak. Ve ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Örneğin sizler 35 doları burada vadeli işlemlerde işlemler açarak 50 dolar yaptınız. İşte oradaki fark olan 15 dolarlık kısmı arkadaşlar sizler spot cüzdanınıza çekebilirsiniz. Onu da yine ne yapacaksınız? Cüzdanım kısmından transfer kısmına gelerek yapacaksınız. Kazanmış olduğunuz 35 dolar değerindeki bonusu 50 dolar yaptıktan sonra buradaki transfer kısmına girersiniz. Bunu bu şekilde çevirdik arkadaşlar. Buradan vadeli işlem cüzdanını seçersiniz. Buradan da spot cüzdanını seçersiniz. Ve vadeli işlem cüzdanınızdan spot cüzdanınıza kazanmış olduğunuz USDT yani dolarları bu şekilde transfer edersiniz arkadaşlar. Bonuslarımız borsa üzerinde bu şekilde kullanılıyor. Ben bu vadeli işlemler bonuslarını çok seviyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü herhangi bir şey ödemiyorum. Zaten vadeli işlemlerde, vadeli işlemler kısmında kaldıraçlı işlemler yapan bir insanım arkadaşlar. Ben bu işlemleri yaparak vadeli işlemler bonusları kazanıyorum ve kazanmış olduğum bonuslarla çok rahat bir şekilde kaldıraçlı işlemler yapabiliyorum. Risk alabiliyorum çünkü bana zaten bedavadan verilen bir paraydı dostlar bu. Örneğin ben 35 doları kaldıraçlı işlem açarak 70 dolar yaparsam 35 dolar ekstra kazanmış oluyorum ve kazanmış olduğum ekstra 35 doları da cüzdanıma çekebiliyorum arkadaşlar. Etkinliğimiz bu şekilde dostlar. Unutmayın 20 Haziran ve 26 Haziran tarihleri arasında geçerli bir etkinlik. Kayıt olup kimlik onayınızı yaparak 5 dolar ve buradaki yatırma ve işlem hacmi görevlerini de tamamlayarak buradaki 10 dolar ve 20 dolarlık bonusları da kazanabilirsiniz dostlar. Coin Evreni YouTube kanalına özel düzenlenmiş bir etkinliktir. Videomuzun sonuna geldik dostlar. Video izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.